Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için nohutlu, bezelyeli, süt mısırlı pirinç pilavı yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Nohutlu, bezelyeli, süt mısırlı pilav için malzemelerimiz: iki su bardağı pirinci tertemiz yıkadım. Ilık suya biraz tuz, biraz bir iki damla limon damlatıp suda bıraktım. bir su bardağı haşlanmış nohut, bir su, bir çay bardağı haşlanmış bezelye, yarım çay bardağı da süt mısır. Şimdi tavaya tereyağımı koyacağım. Tencereme tereyağımı koyacağım. Önce pirincimi kavuracağım. Sonra suyunu ilave edip üzerine nohutu, bezelyeyi, mısırı koyup e, pilavımı tamamlayacağım. Tereyağım eridi. Şimdi pirincimi katıyorum. Evet, pirincimi iyice kavurdum. Pirinci ne kadar çok kavurursanız pilavınız o kadar güzel olur. Tane tane olur. Onun için kavurmaktan çekinmeyin. Bir çay kaşığı tuzu atıyorum. Az biraz daha su. Tamam. Şimdi kapağını kapatacağım. Pirinçler biraz suyunu çektiği zaman diğer malzemeleri üzerine ilave edeceğim. Evet. İlk önce mısırımı, Bezelyemi ve nohutumu ilave ettim. Ateşin altını kıstım. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Evet, ateşin altını kıstım. Şimdi pilavım pişecek inşallah. Evet. Üzerine kağıt havlu. Kapağını kapatıyorum. Evet. Evet, pilavım servise hazır. Nasıl buldunuz? Çok kolay değil mi? Çok kolay, çok pratik, çok lezzetli, çok leziz. Gerçekten herkesin yapmasını tavsiye ederim. Şimdi nohutlu pirinç pilavı, tavuklu nohutlu pirinç pilavını çok severim ben. Ama aşırı çok severim. Ve çoğu zaman da yaparım. Bir gün eşim e, nohutlu pilavın nohutlu pilav yaparken içine bezelye ve süt mısırı koydu. Tavuksuz. Ay, çok hoşuma gitti. Çünkü daha önceden sebzeli pilav yapıldığı zaman işte nohut hariç, işte mısır, bezelye, havuç, işte küçük küçük minik patates, böyle sebzeli pilav yapılırdı. İyi bilirim yani. Bu sebzeli pilav gibi değil ama lezzeti çok güzel. Hele süt mısır çok güzel bir tat veriyor ona. Eğer yapmadıysanız denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten leziz bir yemek, leziz bir pilav. Bunun salatasını da yapıyorum. Bir günü de onu yapacağım. Pirinç salatası. Yine hemen hemen aynı malzemeler. Biraz daha farklı malzemeler de giriyor içine. O da çok lezzetli oluyor. Gerçekten süper güzel oluyor. İnşallah bir gün onu da yapacağım. Kıymetli takipçilerim, bugünkü çekimim bu kadar. Hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum.